Fiyatı bin beş yüz.
Yok fazla da fiyat değil yani.
Yok başkanım.
Yani fazla.
Olsun ama güzel maşallah.
Olur inşallah başkanım. Ya. Şimdi marketlerimiz artık e, bu sefer kurban satmaya başladı. Her şey sattığı gibi kurban sattılar.
Aynen aynen.
Ben burada vatandaşa sesleneyim. Bakın, kurban faiz parayla alınmaz. Kurban gönülle alınır. Orada gidip taksitle kurban almak bir kere caiz değil. Ben bütün Malatya halkını, bütün kurban kesecek, Allah rızası için kurban kesecek herkesi kendi malında, köylüsünün ürettiği hayvanlarda almasını, kurban kesmesini ben tavsiye ediyorum. Kendileri de özellikle de bunu bekliyorum. Çünkü siz köylüyü ayağa kaldıramazsınız, şehri doyuramazsınız, yapamazsınız, edemezsiniz. Köylüyü kaldırın, kalkındırın ki memleket kalkınsın. Her şey köyde başlar. Ya hayvancılıkta tutun süte kadar, ürüne kadar, domatese, bibere kadar, buğdaya kadar bunu köylü yapacak, köyden gelecek.
Köyden. E bunu sen bilirsin, köy çocuğusun, sen köyde yetişmişsin, buğdayı, hayvanı, geçi, gıdigi sen bilirsin, öteki adam bilmez.
Ha. Bilmez.
Çikolata adamları bilmez, bunu sen bilirsin.
Ya inşallah bundan sonra da ben hayat pahalı, hayat çok pahalı, yem çok pahalı, masraf çok pahalı, girdi çok pahalı. Ya buna nasıl bir emek çektiniz, çağınızla, çoluğunuzla emek çektiniz. İnşallah emeğinizin karşılığını alırsınız. İnşallah. Ha.
Bunlar besliye gelecek damızlıkta.
Ama ya sen bunu nerede aldın?
Ben bunlar Bingöl'den geldim.
Bingöl'de. Bingöl, Bingöl şimdi kendi esnafında, kendi köylüsünde alışveriş yapacak ki köylü gelecek sene beslesin.
Bingöl Elazığ. Öyle.
Eğer gelmediği zaman köylü o bir sene beslemeyecek.
Hadi doğru, hadi lo ya.
O zaman ne olacak?
Bu Kemal kardeşime her sene geliyoruz.
Nasılsın, iyisin?
Lazım olduğu zaman gelir, ihtiyacımız.
Selamünaleyküm. Gel muhtar gel. Marketler her şeyi satmaya başladılar. Ya marketin işi kurban satmak mı? Marketin işi faizle kurban satmak mı? Taksitle kurban mı satmak? Yani her şeyi sattın da mübarek adamlar diyeyim ki ya bırakın, açgözlük yapmayın. Bırakın köylü üretsin ki gelecek sene köylü bu besiyi getirsin. Siz eğer köylü üretmese, bu besiyi getirmezse bu köy etin kilosunu yüz elli liraya yersiniz.
Tamam geçmez bile. Elle geçmez.
Marketlerin vicdanına bırakırsa marketler, ben açık söyleyeyim, vicdanı bir tarafa bıraktılar, hepsi cüzdana bakıyorlar. Cüzdana para girerse her şey onun için o kadar. Ama köylü o kadar emek vermiş. Gerçekte bugün yem fazla, girdisi çok para, her şey çok para.
Her şey fazla bu çarşıda be.
E buna rağmen de buna rağmen de köylü yine direnerek Getirmiş buraya kadar malını getir. Ben bütün Malatyalara diyeyim ki herkes gelin kendi köylünüzün ürettiği, bildiği, temiz yem yedirdiği yerde alın ki etine de hiç olmazsa lezzetli uğra sen.
Lezzet verasın ha.
Ya şimdi gidip getirirler işte efendim filan yere bağışlı. Kim kesti, kim kesmedi, kim yaptı, kim yapmadı.
Markette kiloyla alıyor.
Kiloyla alıyor, taksitle alıyor.
Şöyle, şöyle, şöyle. Hoş geldin.
Evet.
Eyvallah, nasılsın, ne var ne yok?
Sağ ol, sen de iyisin, rahatsın.
Sağ ol. Bir de taksitle alıyor ya, faizle kurban alınır mı ya?
Taksit de, taksit de, taksit de gibi.
Kurban gidip bakacaksın, işte ölçeceksin, biçeceksin, alacaksın.
Göreceksin.
Onun hazını duyacaksın ya, kurban böyledir. E efendim sen gitmişsin yurt dışında kesilmiş dediğin gibi. Kesildi mi, kesilmedi mi, vekaletini aldılar mı, almadılar mı dediğin gibi.
O boş ya, o işler boş ya.
Tosunu buradan almış on iki bin liraya. Onun karşısında demiş ki efendim ben işte kalkıp yurt dışında alacağım yedi bin liraya. Burada altı bin lirada karı var adamın. Ya böyle bir kurban kesilmez. Ben inanayım ki Malatya duyarlıdır. Malatya gelecek kendi köylüsünde, kendi esnafında görerek alacak, götürüp başında duracak, kestirecek. Ha burada da kesim var. Bakın siz kendiniz söylüyorsunuz. Kurbanı satmışlar, şahitsin.
Buna şahit olun başkanım.
Burada kurbanı almışlar. Kurbanları da, bayram bittikten sonra kurbanları tekrar yine mezata çekmişler.
Aynen, aynen.
Efendim biz bunları bıraktık ama fazla aldık. Yurt dışında bunun emsal olarak oradan aldık, burada kestirdik. Yani o da dediğin günahına böyle boyunlarına kesilmiş mi, kesilme.
Yani ondan kendilerini kurtardılar.
Ya öyle bir şey olmaz. Cenab-ı Allah ne bileyim yine de Allah kabul eylesin ama yani burada kalıp da ya
Amin.
Başkanım, Allah'ın kurban olam yani.
şimdi bir kere şunu yapmamız lazım. Kurbanı aldığımız zaman çağayı, çoluğu, küçüğü götürüp alıştırmak lazım. Onu, onu onunla özleştirmek lazım. O sevgiyi, o heyecanı o çocuğa tattırmak lazım.
Tabii.
Bunun heyecanını, bunun zevkini, bunun Allah için kesildiğini bunu bir kere çocuklarımıza öğretmemiz lazım.
Hay hay hay.
Geleneği öğretmemiz, dini öğretmemiz lazım. Bu bir din icabıdır yani.
Şevket Başkanımın da bu pazara çok emeği var, çok faydası vardır. Çünkü bizim bu pazarı kapattıkları zaman bir güne düşürdükleri zaman da yanımızda oldu. Bize yardımcı oldu. Yine pazarımızı aynı düzene getirdi.
Allah razı olsun. Baş tacı.
Başkanım her zaman söylemiş, devamlı çiftçi, besleyici, kasap, köylü hepsinin yanında yer
Rabbim inşallah eksikliğini vermesin.
Ama bize destek oluyor ya.
almış, öncülük yapmış. Gerçekte sesimizi, elimizi uzattığı yere kavuşmamışsa kolumuzu kavuşturmuş.
Biz başkan olarak bilmiyoruz, biz köylü olarak biliyoruz, biz başkan.
Şimdi de biz kendisinden memnunuz. Biz Allah razı olsun, bizi her bayram gelir ziyaret eder. Her şeyi de dile getirir.